Bu videoda size indis işlevini anlatacağım. İndis işleviyle birlikte verilerimizin, yani daha doğrusu kaçıncı satır ve kaçıncı sütundaki verileri istiyorsak o verileri istediğimiz alana getirmemize yarayan kullanışlı bir işlev. Eşittir. Bakın indis dedikten sonra tab tuşuna basıyorum ve formülümün içerisine giriyorum. Öncelikli olarak diziyi soruyor bana. Bakın diziyi seçiyorum. Buradan tamamını seçtim verilerimin. Noktalı virgül. Satır sayısını soruyor bana. Kaçıncı satırdaki veriyi getireyim diyor. Sekizinci satırdaki veriyi getir diyorum. Noktalı virgül. Sütun sayısını soruyor bana. Bu sefer altıncı sütunu getir diyorum. Noktalı virgül. Sonra alan sayısını soruyor. Yazmama gerek yok. Parantezi kapatıyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Bakın sekizinci satır. Yukarıdan aşağıya doğru sayıyorum. En üst başlığımı da sayıyorum. Çünkü verilerimi seçerken başlığımı da kullandım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci satırdaki ve bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı sütundaki verimi getir dediğim için bakın bana Salih Konya'yı verdi. altıncı sütun değil yedinci sütundaki veriyi seçmiş olsaydım bakın onun yanındaki Ankara'yı, sekizinci sütundaki veriyi seçmiş olsaydım bakın onun yanındaki sevk edildi verisini bana getirmiş olacaktı. Benzer bir uygulamayı da şu şekilde yapalım. Bakın bir, iki, üç sıralı bir şekilde kırmızı, mavi ve yeşil hücrelerimizin olduğunu varsayalım. Bakın sonuç kısmına geliyorum. Eşittir indis yazıyorum. Tab tuşuna basıyorum ve formülümün içerisine giriyorum. Bakın diziyi soruyor bana. Kırmızı, mavi ve yeşil hücrelerini seçiyorum. Noktalı virgül. Satır sayısını soruyor. Bakın satır sayısını buradan veri doğrulamayla bir, iki, üç olarak seçilebilir bir hücre yaptık. Onu seçiyorum. Noktalı virgül. Sütun sayısı, ben aynı sütunda işlem yapacağım için buraya sıfır yazıyorum. Yani kendi sütunumdan bahsediyorum. Parantezi kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Bakın üçüncü sıradaki verim yeşilmiş. Bunu gelip buradan bir yazarsam kırmızı, iki yazarsam mavi, üç yazarsam yeşil şeklinde değiştirebiliyorum. Aynı şekilde bakın burada benzer bir uygulama yapalım. Şuraya gelelim. Satır sayısı ve altına sütun sayısı diyelim. Ve şu şekilde genişletip bunları da sağa doğru yaslayalım. Bakın sağa yaslama. Satır sayım dört, sütun sayım beş olsun ya da üç olsun. Gördüğünüz gibi şimdi buradaki hücreleri seçerek de yapabiliyorum ben bunu. Nasıl yapacağım? Eşittir. İndis dedikten sonra tab tuşuna basıyorum ve formülümün içerisine giriyorum. Bakın dizi, satır sayısı ve sütun sayısı diye üç farklı bağımsız değişkenden oluşan indis işlevimi kolayca gerçekleştiriyorum. Diziyi soruyor. Bakın bu sefer başlıklarımı almıyorum. Sadece verilerimin yer aldığı alanı seçiyorum. Noktalı virgül, satır sayısı buradaki hücrem, noktalı virgül, sütun sayısı da buradaki hücrem. Parantezi kapatıyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Bakın dördüncü satır bir, iki, üç, dört ve bir, iki, üçüncü sütundaki hücremde dokuz yüz kırk ikiymiş. Ben buradaki satırı altı yaparsam bakın verim değişti. sekiz yüz yetmiş beş gördüğünüz gibi, pardon şurası sekiz yüz yetmiş beş. Şimdi ben buradaki sütunu değiştirirsem eğer, bakın altı yaptım, gördüğünüz gibi deren kimyasallarını bana burada altıncı satırdaki veri olarak verdi. altıncı satır ve altıncı sütunda deren kimyasalları verisi olduğunu görebiliyorum. Sizler de verilerinizde indis formülünü bu şekilde kullanabilirsiniz.